2001 yılında Ümraniye'de doğdum bildiğime göre. 21 Ağustos doğumluyum. Aslan burcuyum. İstanbul ve Yalova'da büyüdüm. Kendini çok anlatan biri değilim. O yüzden şu an bir tık zorlanıyorum. Nereli olduğumu bilmiyorum. Çünkü bizim aile şeyi biraz karışık, aile durumları karışık. Anneme gidiyorum, annem diyor Araplardan göçmeyiz. İşte diğer tarafa gidiyorum, biri diyor Ankaralıyız, biri diyor Konyalıyız, biri diyor Yunanistan'dan, biri Bozcaada'dan geldik. Soy ağacına bakıyorum, tak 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 bir sürü şey var, karma karışık. O yüzden hep taksici muhabbetlerinde nerelisin kardeş diye sorduklarını hep buyum yani. Hiç nereli olduğumu bilmedim. Yalovalıyım diyorum. Oyuncu olmaya 12. sınıfta ilk dizi projeme girdikten sonra karar verdim. Eğitim hayatım çok karışık. Ben çok yaramaz bir çocuktum. Çok okul değiştim. O yüzden tek tek böyle isim sıralarsak muhtemelen videoyu yetiştiremeyebiliriz. Müfit Aytekin'den eğitim aldım. Onun haricinde Reha Özcan hocamla bir süre çalıştık. İbrahim Çiçek sağ olsun benim mentorumdur. Yiğit Engin mentorumdur. Onlardan çok şey öğrendim. Yer aldığım projeler: Bir Aile Hikayesi, Yasak Elma, Yeşilçam, Bir Sinema Hayvanı, Orta Kafa Aşk, Oğlum, Tozluyaka, <laughs> Neslican Tay. Boyum ve kilom. 1.82 boyundayım. Stabil senelerdir 73 kilodayım.
Değişmiyor.
Hiç değişmiyor. Ya arada böyle bir 77'ye fırlıyor. 2 haftalık diyet sonrası tık diye böyle.
Peki Google'da böyle kendini aratır mısın çok?
Aratmam ama arada böyle
Arattığında böyle karşına çıkan hangi bilgiyi şu an düzeltmek istersin mesela bunlar dışında? Var mı?
ya bir iki kere denk geldim. Boyum 1.75 yazıyor, 1.70 yazıyor bazı yerlerde. Hayır, ben 1.82'yim. 9 yaşında Ege Üniversitesi'nden mezun olmuşum. Ya ben bir kere Facebook hesabı açmıştım çocukken. Hayalim de Ege Üniversitesi'nde inşaat okumaktı. Ben de oraya işte hayalim gerçek olur diye Ege Üniversitesi yazmışım. 9 yaşında Ege Üniversitesi'nden mezun falan yazıyor. Okuyorum diyorum ne? <laughs> Bağlı olduğum menajerlik yanlış yazıyor sanırım. ID İletişim Stüdyo'dayım. Başka yok sanırım. Son olarak söylemek istediğim bir şey yok. Az çok konuştum ya. Artık hiçbir şey söylemek yeter artık ya. <laughs>